Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel, yapımı da çok kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Umarım sizler de beğenirsiniz, öyle umuyorum. Modelimizi anlatırken arkadaşlar ipime uygun olarak 3,5 numara şiş kullanacağım ben. Modelim 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşmakta. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek üzerinden anlatacağım size modeli. İpim de Nako pırlanta. Sizler de elinizin, ipinizin ayarına göre şiş numaranızı ona göre tercih edebilirsiniz. Modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler de hazırsanız hep beraber modeli örmeye başlayalım. Şimdi ben ilmeklerimi attım arkadaşlar. Arka yönden bir sıra düz ördüm. Ön yönde bir sıra düz haroşa görüntüsü elde ettim. Şimdi ön yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan bir tane de şu alttan şöyle batarak bir ilmek daha çıkartıyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oldum. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan hemen alttan şuradan batarak bir tane daha düz örüyorum. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan hemen bakın şu alttan şöyle batıyorum. Tekrar bir tane daha düz ilmek çıkarmış oluyorum. Bir tane ters örüyorum. İpim arkada. Yine bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan hemen buradan bir tane daha batıp bir düz daha örüyorum. Yani bir ters örüyorum. Bir düz örerken bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyorum. Hemen alta batıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan hemen alttan bir tane daha düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ördüm. İpim arkada. Bir tane düz örüyorum. Çıkarmadan şişimden alttan bir tane daha düz örüyorum. Ve bir tane ters ördüm. İpim arkada. Bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan hemen şu alttan bir tane daha düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp ilk sıramı tamamlamış oluyorum.
Arka sırada ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir önceki sırada bakın bir düzden iki düz elde etmiştim. Onların ikisini de birlikte ters örüyorum. Yanındaki ilmek düz. İpi bana doğru aldım. İki ilmek, bu iki ilmeği birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Arada bakın düz var. Onu yine düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmekten iki ilmek çıkardığım düz ilmekleri ters örüyorum. Yanındaki ilmek zaten belli. Onu düz örüyorum. Şu iki ilmeği ters örüyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. İki ilmeği beraber ters örüyorum. Yanındaki düz ilmeği düz örüyorum. Arka sırada ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Bakın düz ilmeği yine düz örüyorum. İki ilmeği beraber ters örüyorum. Yanındaki düzü örüyorum. Yine iki ilmeği beraber ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka sırayı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Modeli bir kere kurduk ama bitmedi. Şimdi çaprazlayarak yerlerini değiştirerek düzlerle terslerin yerlerini değiştirerek tekrar modeli kuruyorum. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk sırada hemen burada mesela başlamıştık bir ilmekten iki ilmek çıkarmaya. Şimdi yönleri çaprazlayacağımız için, değiştireceğimiz için bu düz ilmenin üstünü ters örüyorum. Tersin üstünde düz örerek şişimden çıkarmadan alttan batarak bir tane daha düz ilmek elde ediyorum. Böylece bu düzleri araya taşımış oluyorum. Bir tane ters örüyorum. Hemen şu ters ilmenin üstüne bir düz örüp alttan bir kere daha batıp bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyorum. Düz ilmenin üstünü ters örüyorum. Ters ilmekte bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan alttan batıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum ve alttan bir kez daha batarak iki ilmek çıkarıyorum. Bir tane tersimi ördüm. Bakın bu ilmeği düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan alttan bir düz ilmek daha çıkarıyorum.
Bir tane tersimi örüyorum. İpim arkada. Bir tane düz örüyorum. Şişimden çıkarmadan alttan bir kez daha batarak örüyorum. Bir tane ters ördüm. Bir düz, ilmeği çıkarmadan bir kez daha batarak alttan örüyorum. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Böylece ilmeklerin yönlerini de çaprazlamış olduk. Şimdi arka sıradayım. Şimdi dördüncü sırada ve arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bakın hemen burada belli zaten. Bir tane düzüm var. Düzümü ördükten sonra ipi bana doğru aldım. Bir ilmekten iki ilmek çıkardığım ilmekler belli zaten. İkisini birden ters örüp kesiyorum. Arada bakın bir tane düz var. Onu yine düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Şu iki ilmeği beraber ters örüp kesiyorum. Arada bir tane düzüm var. Onu da örüyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bakın düz ilmek. Bunu düz örüyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Ters. Düz ilmeğimi örüyorum. Şu iki ilmeği beraber ters örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi beraber ters örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Hep bu şekilde arka sırayı da tamamlamış oluyorum. Böylece modeli iki defa çaprazlayarak birlikte kurduk arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Görüntüsü de çok zarif, çok tatlı. Hatta ben büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Işığın yansımasından ipin tam rengini şu an kamera göstermese de model çok güzel. Arka taraftan görüntüsü bu şekilde modelin. Ön yönden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Çok zarif. Görüntüsü çok güzel. Yapımı da çok çok kolay. Beraber ördüğümüz model. Böyle zarif bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi bu modelden bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. İnanılmaz yakışacağını düşünüyorum. Süveter, hırka, yelek, patik, şapka, atkı, bere hiç fark etmez. Her yerde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Battaniye kalın ipten, kalın şişten battaniye yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Artık dilediğiniz yerde yetişkin fark etmez. Siz nerede kullanmak istiyorsanız çok yönlü bir model olduğunu düşünüyorum. Kullanabileceğiniz bir model.
Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki modelde görüşmek üzere, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.